Arkadaşlar merhaba, ben İsmail, kanalıma hoş geldiniz. Türkiye'nin tek kabak kemane eğitim kanalına hoş geldiniz. İçeriklerimi beğeniyorsanız arkadaşlar beğenerek ve yorum yaparak bana en büyük desteği sunabilirsiniz. Bu sayede ben de daha fazla kabak kemane gönüllüsüne ulaşmış olurum. Hazırsanız başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün çok önemli bir konuyla yine karşınızdayım. Bozlak açış denemeleri yapıyoruz bugün. Biliyorum hepiniz böyle yanık yanık bozlakları dinlemeyi çok seviyorsunuz, çalmayı da seviyorsunuz, daha güzel çalmak da istiyorsunuz. Bunun için bugün biraz konuşalım istiyorum. Bozlaklar ülkemizde İç Anadolu, Orta Anadolu bölgesinde yaygın olarak okunan uzun havalara verdiğimiz isim biliyorsunuz arkadaşlar. Uzun havalar ülkemizin her yerinde farklı isimlerle, bazen yol havası, bazen barak havası, bazen bozlak, gurbet havası, bunun gibi farklı isimlerle tanınıyor. Aslında bunların tamamını düşünecek olursak ritimsiz e, söylenen ezgiler diyebiliriz ortak noktası olarak. Bozlaklar için Orta Anadolu müzik kültürünün, halk kültürünün temel taşı diyebiliriz. Halkımız bozlaklar sayesinde acılarını, hüzünlerini, bazen mutluluklarını dile getirmişler. Bu uzun havalar ile kendilerini ifade etmişlerdir. Hazırsanız başlıyoruz. Arkadaşlar bozlaklar için bir uzun hava türüdür demiştik. Uzun havalarda arkadaşlar ritimden bahsedemiyoruz. Ritimsiz ezgiler diyoruz zaten. Bu yüzden ritimden bahsedemediğimiz gibi bir kalıptan da bahsetmek zor oluyor. Örneğin bir eserin notasının yazıldığı ve okunduğu gibi e, uzun havaların notalarının yazılıp okunması, bir kalıba sığdırılması pek mümkün olmuyor. Bu anlamda araştırdığınızda kaynak bulamayacaksınız kolay kolay. Burada şundan bahsedebiliriz arkadaşlar. Yaptığımız açış, yani yapacağımız bozlak açış arkasında okunacak eserle biraz ilişkilendirilebiliyor. Bu birinci yaklaşım. Diğer yaklaşımda sadece bozlak olarak okunan uzun havaysa eğer onun ezgisinden, söylenişinden yola çıkarak bir yorumda bulunabiliyoruz. Bunun dışında üçüncü olarak geçmişten günümüze ustalarımızın yaptığı bozlak açışları dinleyerek, oradaki cümleleri analiz ederek, kulağımıza oturtarak yaptığımız bozlak açışlar var. Hani bu, bu yöntemle ilerlediğimiz yaklaşımlar var. Yani genel anlamda şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Herhangi bir açış yapacaksınız. Şu an bozlaktan bahsediyoruz. Bir bozlak açışı yapacaksanız bolca bozlak açış dinlemiş olmanız gerekiyor. Kulağınızda o ezgilerin, o müzik cümlelerinin kısa kısa bile olsa yer etmiş olması gerekiyor. Ve bu cümleleri arkadaşlar bir araya getirdiğimizde o zaman anlamlı güzel bir açış ortaya çıkmış oluyor. Biz bugün sizle küçük cümlelerden başlayalım. Genelde neler yapabiliriz onları konuşalım. Bozlaklar arkadaşlar bazen Kürdi makamında, bazen Hüseyini makamında, si bemol iki fa Kullanılarak, bazen de karciğer bolca böyle kullanılarak yapılıyor. Ee, tabii zaman zaman sabah geçkileri de kullanılıyor. Farklı makam geçkileri de kullanılıyor. Bunları eser üzerinde uzun uzun konuşmak lazım. Ama ben size genel formundan kendi başınıza böyle ufak denemeler nasıl yapabilirsiniz bundan bahsetmek istiyorum. Önce Kürdi makamını kullanarak yapabileceğimiz bozlak denemelerinden bahsedelim. Ne yapıyorduk arkadaşlar Kürdi makamında? La, si bemol, do, re, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, re, do, si, la. Burada arkadaşlar cümle kavramını özellikle kullanıyorum. Çünkü yapacağınız açışın e, Kürdi taksime, Kürdi açışa benzemesi de söz konusu. Yani burada kullandığımız notalar tabii ki aynı ama oradaki kullanılan e, vurgular, ritimler, notaların uzunluğu, kısalığı, bozlak tavrını yansıtan asıl nokta o zaten. Burada odaklanmamız gereken şey o. Evet, hazırsak başlıyorum arkadaşlar. Şöyle bir oktavı duyalım değil mi? Sol, la, la, la. Burada arkadaşlar bir duyduğunuz, daha önce dinlediğiniz uzun havayı da e, aklınıza getirebilirsiniz. Onu da referans alabilirsiniz. Sol, la, la, la diye girişim yaptım. Si bemol çarpması yapıyorum. La, sol, fa, sol, fa. Birleştirelim. Evet, çok güzel. Burada fa natürelin o Kürdi hissiyatını aldım. Sol, la, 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 si, la, si, do, si, la, sol, mi. Burada bir sol, mi atlayışı yaptım. Fa, fa, mi, re, do, re, do. Burada fa, sol, fa, sol çarpması yapıyorum tabii ki. Mi, re, do, re, do. Burada yine bir aceliteden bahsediyoruz. Do, la. Burada do'dan işaret parmağımla güzel bir glissando yapıyorum. Yani si natüreli çektiriyor gibi yapıyorum. Ve do'yu duyurduktan sonra işaret parmağımla glissando'yla karar sesime iniyorum. Buraya kadar bir çalalım. Evet, çok güzel. Güzel bir bozlak girişi yapmış olduk. Sonra devam edelim. Do, re, mi, fa dedim ama ikinci parmağımla do notasına glissando ile geliyorum. Burada uzun bir fa çekiyorum. Vibrato ile anlatımı güçlendiriyorum. Fa, fa, mi, re, mi, re, mi, re, do, re, do.
La si do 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 do. Mi mi re do do re. Ne yaptım? Mi bemolü kullandım arkadaşlar. Burada bir mi bemol geçkisi yaptım. Orada mi bemolün o e, farklı atmosferinden faydalanmış oldum. Birleştiriyorum. La si do do mi re do do re do si la la. Do do si la si la. Burada karar sesine ulaştım. Açışı bir dinlendiriyorum. Arkadaşlar ne yaptım? Burada tatlı bir glissando, küçük bir glissando ile si bemolü o bozlak hissiyatına kavuşturuyorum. La sol fa sol la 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 la. Seher yeli bizim ele varırsan. Bu şekilde sesinize güveniyorsanız bozlağa giriş yapabilirsiniz. Bir yandan da karar ses çekerek Nazlı yâre küstüğümü söyleme, söyleme. Evet, bozlağınızı bu şekilde okuyabilirsiniz. Evet, enstrüman çalmakla türkü okumak, eser okumak, bozlak okumak tabii farklı şeyler. Burada tercih sizin. Birine de eşlik ediyor olabilirsiniz. Sadece çalabilirsiniz de. Elinizden geliyorsa okursanız daha çok keyif alırsınız. Evet, buna benzer çeşitlendirilebilir cümleler. E, Kürdi makamında bir bozlak örneklemeye çalıştım. Kolay değil arkadaşlar. Bu tavrın elinize oturması, süslemelerinizin bu tavırla şekillenmesi zaman alacaktır. Acele etmeyin, sabırla çalışın lütfen. Ee, geçelim bir diğerine. Ee, Hüseyini makamında karcarla karışık bir bozlak türümüz var bizim. Onu da örneklemeye çalışayım. Ee, bunlar arkadaşlar e, anlatmak da gerçekten zor, e, uygulamak da zor. Evet arkadaşlar, bu tür bozlak muhtemelen kulağınızda daha çok yer etmiştir. Fa diyezle başlıyorum. Fa, sol, la, si, do yapıyorum. Tize doğru yükseliyorum. Si bemol iki kullanıyorum. Hep beraber bir duyalım. Evet, çok güzel bir bozlak girişi. Feryat figan böyle çığırır gibi, feryat eder gibi. Bozlak da bozulamak kelimesinden geliyor biliyorsunuz. Çığırmak, feryat etmek, yüksek sesle bağırmak anlamında. Burada arkadaşlar güzel geçişler yapıyorum aslında. Bazıları benim kendi kişisel tavrım olduğu için, artık tavrıma dönüştüğü için size anlatmayı, söylemeyi unutabiliyorum. Farkında da olmuyorum artık. Biraz otomatik olarak parmaklarım bir şeyleri yapıyor. Burada solden fa diyeze küçük bir glissando yapıyorum. Evet.
Yani siz de bunu deneyip aynı hissi, aynı sesi alamadığınızda şaşırmayın. Çünkü bazı şeyleri ben de farkında olmadan yapıyorum ve size bunu e, anlatmayı unutabiliyorum. Evet. Bunu bile uzun uzun çalışabilirsiniz. Ben fa diyorum ama solden fa'ya gelerek fa diyorum. Fa, sol, la, si, do, si, do. Yine la'dan do'ya bir glissando ile güçlendiriyorum. Vibrato'yu hissedin. Bu süslemeleri yapmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Bolca vibrato, bolca glissando, bolca tril, hepsini yapın. Saatlerce çalışın. İnanın bana gelişecektir. Do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si. Yanık yanık vuruyorum si bemol ikiye ve do'ya. Ne yapıyorum ama? Do diyezden tatlı bir glissando ile do'yu, yani düz çaldığımda şu oluyor. Bu değil. Do, re, do, re, si, la, si, la. Dönüşte si bemol alıyorum. Bakın. Do, re, do, re. Hem kapama yapıyorum arkadaşlar. E, bu kapamayı da doğal olarak kapalı re ile üçüncü parmağımla yapıyorum. Burada si bemolle dönüyorum. Tekrar fa, sol, la, si, do, si, do, si, do, do, si, si, la, sol, si, la, sol, fa, fa diyez, mi bemol. Yani fa diyez ve mi bemol aralığını kullanıyorum. Orada da geniş bir ses aralığı var. Fark ettiyseniz buna da ne diyorduk? Karcar makamı diyorduk arkadaşlar. Karcar makamında kullanılan bir geçişti. Evet. Si, si, la, sol, fa, mi, re, do, si, do, si. Burada si bemol ikiyi duyuyorum gene. Do, re, si, do, re, si, do, re, si yapıyorum yine. Do, re, do, re şeklinde kapatıyorum. Susturuyorum sesi. Do, re, si, do, re, si. Do, re, do, re, si, la, si, la derken de tekrar si bemol kullanıyorum arkadaşlar. Fa, sol, la, si, do, si, do diyerek burada sözü ses sanatçısına bırakabiliriz.
Evet, karar sesine geldim yine burada. Aman ak elleri sala sala gelen yar diye bozlağa uzun havanıza girebilirsiniz ya da soliste e, söz verebilirsiniz. Devamında da arkadaşlar yine mi bemol ve si bemol ikilisini kullanarak Kürdi makamında yaptığımız gibi burada mi bemol geçkisiyle e, bitirebilirsiniz. Sonunu bu şekilde bağlayabilirsiniz bozlağın. E, onun dışında la sol fa sol la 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 bu cümleyi Kürdi'de de kullanmıştık. E, Hüseyni'de de kullanabiliriz. Fa diyez kullanarak. La sol fa sol la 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 si do si do si la sol sol si la sol fa mi re do si do si do do si la si la şeklinde yine bozlağın sonunda ortasında bunlardan da faydalanabilirsiniz. Bunları çeşitlendirebiliriz arkadaşlar. Do re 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 tizdeyiz. Burada e, yine bozlak okunurken birinci kıtadan ikinci kıtaya geçerken yine ne yaptım? Daha tize çıkarak e, bozlağın o feryat hissini, o çığırma hissini artırmaya çalıştım. Bunun gibi çok çeşitli cümleler kullanılabilir. Bunları da nasıl arkadaşlar başaracağız? Çok fazla bozlak örneği dinleyerek başka enstrümanlardan bozlak örnekleri dinleyebilirsiniz. Ustalardan sözlü yorumlar dinleyebilirsiniz. Bunlar sizin bozlak algınızı, bozlak tavrınızı geliştirecektir. Bunu tabii arkadaşlar o yörede, o müzik kültüründe doğup büyümüş, müziğine, kültürünü yansıtmış insanlardan dinlemeniz çok daha faydalı olacaktır. Ama onların da tabii böyle anlatmaları çok söz konusu olmuyor. Sadece orada gözlem yeteneğinizi kullanarak bir şeyler kapabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Bizler de elimizden geldiğince onları dinlemeye, örnek almaya, taklit etmeye çalışıyoruz. Tabii ki ben bir Egeli olarak bir Kırşehirli gibi bozlak çalamayabilirim. Bu çok doğaldır. Çünkü o müzik kültüründe büyümedim. O kültürü ne kadar dinlesem de hissedemiyorum. Elimden geldiğince sizler için örneklemeye çalışıyorum. Bunlar çeşitlendirilebilir. Zamanla sabah makamındaki bozlakları da örnekleriz ya da bir eseri baz alırız. O eser üzerinden bir açış, bozlak açış yapmaya çalışırız. Bu şekilde de elimden geldiğince sizlere faydalı olmaya devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.